Servislerinden birisi desek sanırım pek kimsenin itirazı olmayacak.
Bence de olmaz.
Dırça uzandı. Şimdi Stişak'ın hücumu olacak. Bu top Lenke'den sekti.
Da söyleyelim.
Gerçekten Fenerbahçe taraftarı Burhan Fele'yi doldurdu. Alina'nın servisleri de devam ediyor. beş bir oldu. Ya maç öncesinde hepsi yetişemedi. Fedorovtseva'dan yine iyi servis. Çinyaska karşıladı. Hücum etmekte zorlanıyor Bahçelievler Belediyesi ama bileğini iyi kullandı. Aslı'dan servis. Manşet karşı tarafa kaçtı. Eda doğru yerde. Yine de devam edecek. Oyun top Fenerbahçe Medicana yarı alanında. Şimdi iki numaradan Stişak çapraza vurdu. Güzel savunma var. Albert o da keskin çaprazı düşündü. Aslan bir de savunma katkısı ama top Bahçelievler Belediyesi yarı alanında. Arkadan hücum. Bunu da Fedorovtseva çevirdi. Hatta içeride kalacaktı top. Merve oyunda tutuyor. Şimdi hücum sırasını yakaladı Fenerbahçe. dört numarada Meliha var. Bloktan seken top. Çıkacak mı? Evet, uzun bir Ali. Tekrar Fenerbahçe hücumu. Şimdi kaptan Eda geldi. En sonunda sayıyı alan oyuncu oldu. Ve devam ediyorlar Murat.
Çok ciddi bir kuyruk vardı çünkü ben yayına gelirken gördüm.
Berd'in hücumu bu sefer başarılı. Bir Stişak servisi daha izliyoruz. Burada da manşet olması gerektiği gibi değil. Çinyaska karşıya gönderdi. Fenerbahçe hücumu olacak. Arkadan Fedorovtseva geldi. Rahat bir hücum. İyi bir hücum kurgusu. Özge Nur'dan servis. Fedorovtseva'ya gitti. Manşette hata yok. Eda'nın hücumu blokta kaldı. Şimdi Stişak yani yaklaşık dört metreden vurdu Stişak ve blokta kaldı. Aslı'dan servis. Manşet başarılı değil. Aslı yine geldi ve hemen servisten üçüncü hücum turundalar. Dırça arkada. Meliha'dan iyi manşet var. Ortadan Aslı vurdu. Kendisine dublaj yapıyor. Tekrar Dırça bu sefer iki numaraya gönderdi. Orada da Fedorovtseva var. Bir rally'de Stişak'ın servisi. Manşetle yükseltti Buse. dört numaraya doğru orada Bert var. Bert'in de sayıları devam ediyor. Eda kullandı servisi. Etkili bir servis. Zorlandı. Manşette Bahçelievler Belediyesi hücum da edemediler. Şimdi Fedorovtseva bloktan seken top çıkacak mı? Hayır. yedi altı. Buse yine manşetle yükseltiyor. Çirniaska blokta kaldı. Dublaj başarılı. Tekrar Çirniaska deneyecek. Çapraza vurdu. Hem bloktan hem de Fedorovtseva'dan sekti o top. Önde. Dırça'dan servis File'den sekti bu top. Buse yükseltti Lenke. üç metre çizgisinin üzerinden vurdu. Durali devam edecek. Farkı ikiye çıkarabilir Sarı lacivertler ama Fedorovtseva'nın hücumu başarılı değil. Blokla aldı sayıyı. Fenerbahçe Medicana, Fedorovtseva ve oynuyor şu an.
on bir on birlik denge. Stişak blokta kaldı. Bahçelievler Belediyesi önde. Üstünlük sürekli el değiştiriyor.
Sigorta Shop maçı var. İlerleyen haftalarda.
Nilüfer Belediyespor Eker on üçüncü basamakta. Ara. İyi bir manşet olmadı bu. Yine de top Fenerbahçe alanına geçti. Aslı'nın hücumu. Rally devam edecek mi? Bahçelievler Belediyesi üst üste ekstra çabalarla topu sürekli karşı tarafa gönderdiler. Şimdi hatta hücum şansı konuk takım için dört numarada Baird blokta kaldı. Sayı Fenerbahçe Medicana'nın çok kritik bir sayı çünkü fark. İsmail'den servis. Fedorovtseva'ya gitti. Tek eliyle Dırça'dan güzel organizasyon. Top oyunda kaldı. Gizem'den iyi savunma var. Ardından arkadaki boşluğu köşeyi çok iyi gördü. Bojana Dırça. beş set sayısı Fenerbahçe Medicana için. İlkinde Aslı kullandı servis. Şimdi daha iyi manşet Sima'yı dört numaraya gönderdi. Orada Bert var. Güzel hücum Bert'ten. Servisi kullandı. Fedorovtseva karşıladı. Yine plase düşündü. Dırça bu sefer sonuç yok. Arkadan hücum. Gizem'den savunma var. Bir file üzeri mücadelesi. dört numaradaki Bert'e geldi. Top ve blokla set sona eriyor. yirmi beş yirmi.
Problem.
Üçüncü sete başladık. Stişan plasesi var. Top oyunda kaldı. Semanur yükseltiyor. Semanur da ikinci libero olarak oyunda Bahçelievler Belediyesi'nde. Şimdi Çirnyanska üçlü blok ve üçlü bloğa takıldı. Martina Çirnyanska.
Pasör Simay veya orta oyuncu Johnson'ı dörde evriltmek, başka imkan yok.
E, pasör çaprazı Lenke kenarda ama ona da tabii servis kullanacak.
Doğru.
Buse orta oyuncusunu düşündü. Bir tek ayak denemesi Sabriye'den. E, sonuç yok, hatta blok. Özge Nur pasör çapraz olarak oynamaya devam ediyor. Eda kullandı. E, servisi manşet doğal olarak Özge Nur'un kafasında. Fedorovtseva'dan kötü manşet, Gizem yükseltti. Zor pozisyonda yine de hücumu düşündü Fedorovtseva. Arkadan bir hücum blokta eridi. E, Kathleen Baird'in hücum. Fedorovtseva'dan servisi iyi manşet var. Özge Nur bıraktı. Sayıyı da aldı Özge Nur. Meliha'dan iyi manşet hücumda Eda var. Blokta kaldı Eda. Tekli blokta yakalıyor hem de Çirnyanska. Meliha kullandı servisi. Bir tek ayak hücumu Stişak savunmayı yaptı. Hücumu da yapacak Stişak. Ama blokta kaldı. Fenerbahçe. Yine Sabriye'nin servisi. Bu da uzun. Gizem karşıladı bu sefer. İçeri girerek vuruyor Arina Fedorovtseva.
Sekizincilik için yarışan üç takımdan ikisi kaybetti. Üçüncü de kaybetmek üzere şu an.
Eda'dan güzel savunma var. Devamında yine Arina Fedorovtseva sayısı son bölümde sırt. Fedorovtseva servisi kullandı, yüklendi servise. Çok iyi manşet. Çernianska'dan. Şimdi Dırça yükseltti. Meliha gelecek. Smacı vurdu. Maça noktayı koydu. Meliha Diken yirmi beş on yedi bu setin skoru. üç sette kazanmayı başardı. Fenerbahçe Medicana yirmi birinci galibiyetini aldı. Vodafone Sultanlar Ligi'ndeki